Festivallere
Kimse bana inanmıyor bu ödülü alacağıma. Kimse inanmıyor.
İnanıyoruz, inanıyoruz.
Kibarım bana diyor ki kibarım sana bu ödülü aldıracağız diyorlar. Alacaksın.
Tanışmayı hayal edemeyeceğimiz kişilerle tanıştık.
Evet, çok çok.
Hani dizileri seyrediyorduk. Aa, şuydur budur diye onları okuyorduk, ediyorduk. Ha böyleymiş, şöyleymiş. Ama onlarla birebir dostluklar kurmak, konuşmak bizi çok farklı dünyalara götürdü.
<laughs>
Yani annem yeni bir karakterle tanışıyor mesela, çok ilginçse gelip bana diyor ki Aytül şöyle bir kadınla tanıştım. Ee, çok güzel filmi yapılır onun.
Annemle bu filmi yaptığım için çok mutluyum. İzliyorum. İzlerken biraz duygulansam da çok hoşuma gidiyor.
Yani duygusal bir film, evet. Benim hissettiklerimi onların gözlerinde görünce e, tamam bu oldu dedim.
Vallahi daha önceden diziden başka bir eğlencemiz yok yani akşamları işimizi gücümüzü bitirip dizinin karşısına geçiyorduk, güzelce seyrediyorduk. Ama Yavuz hocamla dersi gördük. Dedim ki Yavuz hocam bir dedim dizi seyretmek zevkimiz vardı, onu da hani biz şimdi dizi yok kafasındaki boşluk bu kadar, yok açısı bu, yok o çıktı, o bu. Anam hiç diziyi seyretmemeye başladık.